Müsaaden var mı babacığım?
Hamza gözünü seveyim bana bugün baba deme de ne dersen de abi.
Tamam demem, tamam.
Babamız var mı yok mu belli değil ki. Lan bir gün olsun başımı okşamadı be. Bir kere bile maçıma gelmedi ya. Ya geçtim takdir istemiyorum abi. Ama bir kere gurur duy değil mi ya? Bir kere gurur duy.
Ya bak sen de ama babacan, Feritcan. Oğlum sen de adamı hiç arayıp sormamışsın be. Bak annem bile sırf sizi barıştırmak için kadın buralara kadar geldi. E bu karda kışta yazıktır be kadıncağıza.
Ah be abi. En çok da ona üzülüyorum ya zaten. Kadıncağız iyice aramızda kaldı. Ama yok abi anlaşamıyoruz babamla. Olmuyor ya. Olmuyor.
Eyvallah. Zaten Cemal dediydi sizin aranızda şey yokmuş. Cereyan yokmuş. Yani oğlum bak cereyan dediğin nedir ki? He? Ya biriniz o düğmeye basmazsa o elektrik hiç gelmez ki. Bak çok şükür hayattayken babanın değerini bil Feritcan. Oğlum hani en azından şimdi gidip sarılabileceğin, elini öpebileceğin bir babam var be. Bak bu şansı küçümseme. Ulan en azından benim için ya.
Abi ben konuşmaya çalıştım babamla. Denedim en azından. Yok. Dinlemiyor ki.
Bir daha dene. Ya olmadı bir daha dene. Olmadı bir daha dene Feritcan. Bak oğlum babaya ataya küslük olmaz ya. Hiçbir baba yoktur ki evladını sevmez. Evlat sevgisi bu be. Başka şeye benzer mi hiç? Baba oğlum bu. Baba. Feritcan, sen ne yapacağını iyi bilirsin. Tamam? Hadi eyvallah.
Ah be baba. Benimle bir gurur duyabilsen. Beni bir olduğum gibi kabul edebilsen.
Dede.
Kara Kuvvetleri Komutanlığı'nın bedelli askerler için yapmış olduğu ön çalışmanın emri bugünlerde gelebilir. Sizin bölük ne durumda?
Komutanım Levent Üsteğmen'im Deniz Yüzbaşım'la görüşerek eğitim planlamaları üzerinde çalışıyor. Ahmet Başçavuş da idari konularla ilgili çalışmalara devam ediyor.
Tamam, anlaşıldı. Gidebilirsin.
Emredersiniz komutanım.
Suzan? Ne yapıyorsun burada sen?
Ne yapayım? Köpeciğimi barınağa bıraktım. Umarım mutlusundur.
Ah, bak ne güzel olmuş. Sen kendine bakamıyorsun kızım. Bir canlının sorumluluğunu almak o kadar kolay mı?
Ama ben onu çok seviyordum.
Kızım bugün seviyorsun ama yarın sıkılacaksın. O zaman ne olacak? Hı? Bunlar ne?
Anahtarlık. Cipsin içinden çıkıyor. Bunlardan aldığın zaman köpeklerin bakımına katkıda bulunuyorsun.
Aa, iyiymiş. Bak ne güzel.
Biraz daha para ver o zaman.
Allah Allah. Almışsın ya bir sürü.
Daha çok almam lazım. Barınakta bir sürü köpecik var.
Neyse, al bakalım. Umarım cipslerin hepsini yemezsin. Topaç gibi olursun maazallah.
Yemiyorum babacığım, yemiyorum. Köpeciğim o barınaktayken boğazımdan geçer mi hiç?
Tosun, aldığımız bu görevin ne kadar önemli ve tehlikeli olduğunun farkındasındır galiba.
Farkında olmaz mıyım? Dünyanın kaderi bizim elimizde.
Allah! Hatta yuva yapmış Söğüt dalına.
Hani şu yavrusunu da sinek kapmış, gördün mü, gördün mü?
Parola tamam. <laughs> Şu dünyayı kurtarmak için yollanan özel kuvvetler sizlersiniz galiba. Aranızda bir tane şey varmış sizin. Bir onbaşı adı Jumbo. Nerede kendisi?
<clears throat> Kendisi Mars'a gitti. Çok önemli ve özel bir görev. <laughs> Ama hayır. Benim ağzımdan Jumbo onbaşımla ilgili tek laf alamazsın.
Ha.
Zevzeklik etmeyin oğlum. Burada onbaşınız oturuyor. Gözünüzün yaşına bakmam, yakarım askerliğinizi ha, ona göre.
Ya kardeşim nereden sardırdım ben bu adamı bu işlerin başına be? Ulan bir bilgisayar bu kadar mı sevilir kardeşim ya? Ulan hiç mi oyuncağın olmadı çocukken be?
Bir çay verelim o zaman Vedat kardeşimize.
Ya kardeşim olacak iş değil ya. Adam gömüldü bilgisayarın içine, varsa yoksa liz be.
Çok haklısın kardeşim. Bir grup arkadaşımızın gizli operasyonlara gidip sayısız tehlikeler atlattığı bir dönemde böyle bazılarımızın da yan gelip yatması çok ayıp tabii.
Aman iyi, pek eğlendiniz ya. Artık anlatırsınız herkese.